Rüyada çerke görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çerke görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çerke görmek. Çerke rüyada göçebelerin kullandıkları kil çadir yani çerke görmek, sehitlerin mezarlarını ziyaret etmeye ve onlara duada bulunmaya, bir rivayete göre de sehit olarak ölecegine ve başka bir rivayete göre de Kabe'yi ziyarete, bir çölde veya devamını ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.